Öğrencilerle ilgili bu E B A kanallarının yeni e, hazırlık dönemi e, programları çıktı. E, bunları sizlerle paylaşacağız. E, ve bu anlamda hangi e, saatte ne var? Mesela her gün sabah spor olmasını istiyoruz. Şimdi okulda her gün sabah beden eğitimi var mı? Yok ama burada var. Yani bununla ilgili videolar hazırladık. Bir video kütüphanesi oluşturduk. E, netice itibariyle diğer dersler e, hepsi ve e, bu konuda e, uzaktan eğitim meb nokta gov nokta tr adresinden uzak e, erişebilirsiniz. Bu bizim artık veliler için ve kamuoyu için e, E B A'nın içerisindeki e, teknik ayrıntılar bir tarafa ama uzaktan eğitim meb nokta gov nokta tr'de ne istiyorsanız uzaktan eğitimle ilgili ne ihtiyacınız varsa doğrudan tek tıkla hani oraya ulaşma imkanımız var ve bütün bu hazırlık dönemindeki e, yayınların e, hafta hafta, tarih tarih hepsi, hangi içerikler, hepsinin videoları çekildi, hepsi hazırlandı, hepsinin e, akış şemaları çıkartıldı. E, çünkü aylardır hazırlanıyoruz. Şunun için hazırlanıyoruz. otuz bir Ağustos'ta yüz yüze eğitim başlamazsa senaryomuz var demiştim ya. Onun gereğini de önceden hazırladık. İki ay önceden, bir ay önceden hazırladık. Yani böyle bir şey olursa, diyelim ki başlasaydı onun gereğini de hazırlamıştık. O yüzden hiç tedirginlik yaşamıyoruz. Yani hiçbir eksik hissetmiyoruz. Sadece kaliteyi yükseltmeye çalışıyoruz. Bu anlamda canlı derslerin kapasitesini e, hani en az on kat artırdık. Yani şimdi neye göre? Mart'a göre en az on kat artırdık. Çok daha fazla artırıyoruz. Bu anlamda çok e, memnunuz. Destekleyici araçlarımız e, giderek artacak. Şu anda da birçok destekleyici kitap, yayın vesaire e, hazırlıyoruz. E, bu yayınları, e, canlı dersleri hem E B A'daki canlı ders platformları hem de diğer canlı ders platformlarından öğretmenlerimiz e, bazı imkanları ortaya koyabilirler. Çalışma kitapları ilk kez çocuklarımıza, e, bakın ders kitabının dışında çocuklarımızın eline öğrenci çalışma kitabı somut olarak verilecek. Bu çok yeni bir şey. Yani e, öğretmenler vesaire, veliler e, ders kitabının dışında kitap ihtiyacı duyabiliyor ya.
Bu eksikle ilgili bir araştırma yaptık Türkiye'de. Dedik ki ders kitabının dışında neye ihtiyaç duyuyorsanız bununla ilgili size somut olarak bir çalışma kitabı, öğrenci çalışma kitabı vereceğiz. Bütün ilkokul öğrencilerimizin elinde bu kitaplar somut olarak kendilerine dağıtılmış olacak. Ders kitapları da geçen hafta itibariyle e, çok büyük ölçüde dağıtıldı, okullara gönderildi. Orada hiçbir sorunumuz yok çünkü kitapları iki ay öncesinde bitirmiştik zaten. Yani e, genelde bazen sorun çıkabiliyor okullar açıldıktan sonra da ders kitaplarının öğrenciye erişememesiyle ilgili. Ama bu iki ay önce bittiği için hiçbir sorun e, yaşamıyoruz. Öğretmenlerin mesleki eğitimlerinde büyük bir atak yapıyoruz. Bu e, her, her konuda hijyen konusu olabilir, dijital beceriler konusu olabilir. Velilere rehberlik konusunda aynı şeyi söyleyebilirim. Türk Standartlar Enstitüsü ile yaklaşık üç aydır çalışıyoruz. Bir okulun temizliği konusunda e, hangi standartlar olmalı? Bu, bu standart özel bir standart. Çünkü korona dönemi standardı. O yüzden de e, neler yapabiliriz? Bunu uzmanlar e, çok uzun süre çalışarak birlikte okulun her ortamı, yani öğretmen odası, ıslak zeminleri, koridorları, bahçesi, kapıları vesaire, pencereleri, bunların hepsiyle ilgili laboratuvarlar, standartlar e, çıkartıldı ve hijyen şartlarının geliştirilmesi, enfeksiyon önleme kılavuzunu da biliyorsunuz yayımladık. Fakat bu kılavuz çok e, resmi ve standart bir kılavuz olduğu için bunun velinin diline göre, öğretmenin diline göre e, özel olarak e, yeniden rehber haline getirilmesi lazım. Onun kitaplarını hazırladık ve e, öğretmenlere, yöneticilere rehberler, velilere rehberler hazırladık. Hazırlığını tamamlayan okullarımıza da okulun temiz belgesi veriyoruz ve bu e, standardımızı yükseltme gayretimizle ilgili ve bütün il müdürleriyle hemen her hafta görüşüyoruz ve diyoruz ki hangi okulunuzda ne tür ihtiyacınız var? Ya hangi eksiğiniz var? Okullarımızın eksikleri var. Ve bu eksikliklerin neler olduğunu da okul okul saptıyoruz. Ve şöyle bir imkanımız var. Her bir okulun imkanını belirle, ihtiyacını belirledikten sonra okula özel bu ihtiyaçları gönderme fırsatımız var. Rahatlığımız ne? Rahatlığımız şuradan kaynaklanıyor. Diyelim ki dezenfektan, diyelim ki sabun veya maske, her neyse yani okulun ihtiyacı. Bunların tamamını biz üretiyoruz. Meslek lisesinde üretiyoruz, halk eğitimde üretiyoruz. Efendim işte Bilsemlerde üretiyoruz. Kendimiz ürettiğimiz için tedarikte bir sorun yaşamıyoruz.
Ve bazı iller belli konularda, mesela maske konusunda çok daha e, ilerideler ama çevre illerin ihtiyacına da onlar destek oluyorlar. O yüzden de hani okulların eksiğini gidermekle ilgili bir sorun yaşamıyoruz. E, sorun olan okullar e, geliyor, şu şu okullarımızda problem var, şu eksik var deniliyor bize. Biz de bunu peyderpey tamamlayıp okulum temiz belgesiyle ilişkilendiriyoruz.